Kıymetli başkanım, saygıdeğer basın mensupları, Sivas Belediyesi olarak Sivas'ımızın en önemli markası Sivasspor'umuza sahip çıkacağımızı her platformda dile getiriyoruz. Önümüzde biliyorsunuz Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlayacağız. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi yılında başlayan bir süreç bu senede yüz dördüncü yılını kutlayacağız. Bu süre içerisinde Sayın Başkanımızla birlikte ortak bir projemizde biz sizlerle paylaşmak istedik. yedi ve on yedi yaş arasında ilköğretim ve ortaöğretim öğrencilerimize pazartesi günü, yani yarın Sivasspor'umuzun Fenerbahçe ile yapacağı maç kapsamında beş yüz adet bileti çocuklarımıza hediye edeceğiz. Bugün saat on beş itibariyle Passolig olan yedi ve on yedi yaş arası ilköğretim ve ortaöğretim öğrencilerimiz Passolig'in olduğu yerlere ulaşıp buralardan biletler alabiliyorlar, alabilecekler. beş yüz tamamlandığı zaman beş yüz sayısı, daha sonradan da biz bunu bitirmiş olacağız. Adaylık sürecinde ben hep şunu dile getirdim. Spor Sivas isimli bir projeden bahsetmiştim. Sivasspor'umuzun yanında olacağız demiştim. Bu kapsamda ilk desteğimizi de biz Sivasspor'umuza bu şekilde vermiş oluyoruz. Hatta eğitim eylem planı diye bir projeden bahsetmiştik. Burada hem gençlerimize sporla ilgili destek vermiş oluyoruz, hem de aynı zamanda ben bu projeyle çok yakından yine ilintili olan bir projemizden daha size kısaca bahsetmek istiyorum.
Önümüzdeki günlerde Milli Eğitim Müdürlüğümüzün valimiz bünyesinde yürütmüş olduğu Miras isimli projesi kapsamında L G S'ye hazırlanan ve üniversiteye hazırlanan öğrencilerimize bir deneme desteği vereceğiz. Bu deneme sınavında da ilk elliye giren, L G S'ye girecek öğrencilerimiz ile üniversite sınavına hazırlanan yine ilk elliye girecek öğrencilerimize de Sivas Spor'umuzun formasını hediye edeceğiz. Bundan sonraki süreçte de biz sürekli Sivas Spor'umuzun yanında yer alacağız. Şunun çok iyi farkındayız. Sivasspor şehrimizin, Sivaslıların en önemli markası. Bu markayı hep birlikte koruyacağız. Ben buradan sizlerin huzurunda da yarın yapılacak olan Sivasspor Fenerbahçe maçına tüm Sivaslı hemşehrilerimizi davet ediyorum. Diyorum ki bundan sonraki süreçte önceden sahip çıkıldı ama çok daha fazla Sivas Spor'umuza sahip çıkalım ve daha fazla sahip çıkma zamanı diyorum. Kıymetli başkanıma, gerçekten Sivasspor'da emekleri çok fazla mevcut Mecnun Başkanımın. Bunu her platformda, her ortamda duyuyoruz. Ben kendisine özellikle teşekkürlerimi sunuyorum. Belediyemiz her zaman Sivas Spor'umuza açık. İşbirliğini açığız, iletişimi açığız. İnşallah önümüzdeki günlerde çok daha güzel projeler hep birlikte gerçekleştireceğiz. Ben şimdiden tüm e, Sivas'taki çocuklarımızın, tüm Sivaslı hemşerilerimin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı da kutluyorum.
Evet. Sayın Başkanım, değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Sayın Başkanımızın daveti e, üzerine buradayız. Seçimlerden önce Sivasspor'u yapmış olduğu ziyaretlerde Sivasspor için yapabileceği birkaç projeden bahsederken biz de çok mutlu olmuştuk. E, şimdi de bugün kendilerinin seçilmeleriyle birlikte bu projelerin hayata geçmesinden çok daha mutlu olduk. Bu güzel proje için e, Sayın Başkan'a çok teşekkür ediyoruz. Kardeşlerimiz yirmi üç Nisan bayramında en azından sevdikleriyle Sivasspor'la birlikte kutlamaları için iyi bir fırsat oldu. Bu teklife ve projeye için kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, bildiğiniz gibi biraz e, bazı şikayetler var e, bilet fiyatlarının yüksek olmasından doğan. Ama bunu e, Kombine bilet satmak amacıyla bir proje başlatmıştık biliyorsunuz. Bütün bu Beşiktaş, Galatasaray ve Fenerbahçe maçlarında bilet fiyatlarının yüksek olacağını, o yüzden herkesin kombine biletlere rağbet etmesi gerektiği yönünde bir takım çağrılarımız olmuştu. Şimdi maalesef bu çağrılar biraz yarım kaldı. üç bin civarında kombine bilet satmış olduk. Bu son dönemde de iki yüze yakın bilet satılmış oldu. Bu rağbet görmeyince bizim de adaletli olmak açısından hem Galatasaraylılara karşı yöremizdeki hem de Fenerbahçe Beşiktaşlılara karşı aynı fiyat olması hasebiyle bu rakamı yüksek tutmak zorunda kaldık. Tabii bu maçların biraz böyle gitmesinin iki tane sebebi var. Galatasaray maçı bildiğiniz gibi hafta sonu oynanması gereken bir karşılaşma ve rağbet çok fazla olduğunu olacağını düşündüğümüz bir karşılaşmaydı. Ancak Türk futbolunda yaşanan, Ankaragücü karşılaşmasında yaşanan maalesef bir hakem e, fiili durum söz konusu olunca maçlar ertelendiğinden dolayı Perşembe günü oynanan bir Galatasaray karşılaşması olmuştu ve buradaki amacımıza ulaşmamıştık. Şimdi de burada e, Süper Kupa'dan, Süper Kupa'nın geçen haftaya oynanmasına teşebbüs edilmesi, en azından öyle diyeyim. Geçen hafta olunca bu Fenerbahçe maçı, bayramda olması gereken Fenerbahçe maçı da bu önümüzdeki pazartesi gününe kaldı. Orada da çok önemli ciddi e, rakamları da maalesef kaybetmiş durumdayız. Bilet e, satışında bugün e, az bir artış söz konusu. Buradan Sayın Başkanıma ben de katılıyorum. Bütün taraftarlarımıza e, maça rağbet etmelerini ve e, Fenerbahçe karşısında şampiyonluğu belirleyecek çok önemli karşılaşmada takımının yanında onlara itici güç olarak bulunmalarını rica ediyorum. E, bu arada sorularınız varsa da onu da cevaplanmaya da hazırım. Başkanımla beraber.
Satılan bilet sayısı kaça ulaştı başkanım şu an itibariyle?
Efendim?
Satılan bilet sayısı.
Şu an beş bin gibi ama toplu bilet alımları da söz konusu. Misafir hariç bizimkiler sadece beş bin civarında. Yaklaşık ona da bir açıklık getireyim. Galatasaray maçında rakibimize kaç bilet verdiysek Fenerbahçe maçında da aynı sayıda bileti kendilerine tahsis etmiş durumdayız. Orada bir adaletsizlik, eşitsizlik söz konusu değil. Sosyal medyada olduğu gibi onu da açıklayayım. Yaklaşık on bin taraftar bekliyoruz ama bu sayının artmasını özellikle taraftarlarımızdan rica ediyoruz.
Ben e, Adem Başkanıma bir sorum var. Başkanım teşekkür ederiz Yiğidolar adına. E, bu minik Yiğidolar takımına sahip çıkıyor projesinin bir devamı gibi oldu. E, maalesef bu proje örnek olmasına rağmen Türkiye'de e, son bir sezondur e, Yani kurum adı da söylemeyeyim de e, yapılmış olmak için yapmaya başladı ama siz geldiniz, gerçekten önemli bir destek bu. Bu sezon bitti kabul edersek önümüzdeki sezonda bu proje devam edecek mi? Bir de minik Yiğidolar değil işte e, genç e, Yiğidolar takımına sahip çıkıyor diye ikinci bir proje başlatılabilir mi? E, bir de Sayın Başkanım, Mecnun Başkan'a bir sorum olacak. Başkanım, sadece Sivaslılar değil, e, Türk spor kamuoyu da Mecnun Başkan'ı Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı olarak görmek istiyor. Seçimler var biliyorsunuz. E, bu konuda neler söylersiniz?
İlk olarak ben cevaplandırayım. Minik Yiğidolar e, takımına sahip çıkıyor projesini ben o zaman Milli Eğitim'de görev yapıyordum. O dönemde başlatılan bir projeydi. Güzel de bir projeydi. Daha sonra sizler de yakından takip ettiniz. Bazı nedenlerden dolayı proje askıya alındı. Şimdi e, ben özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Önümüzdeki sezonla birlikte biz takımımızın yanında yer alacağız belediye olarak. Hatta sadece böyle taraftar anlamında değil, biraz önce e, kıymetli başkanımızla da istişarelerimizi yaptık. Özellikle tesisler boyutunda, işte oradaki çalışan destek konusunda ve bazı işte Sivasspor'un altyapısını güçlendirici çalışmaları da inşallah birlikte yapacağız. Ama daha çok ekonomik anlamda e, sürdürülebilir kaynaklar konusunda inşallah takımımıza desteklerimiz olacak. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Şimdi e, burada da mesela beş yüz adet biletten bahsettik. Özellikle ben e, yedi ve on yedi yaş arasındaki çocuklarımızdan bahsettim. Gelirken anne ya da babalarıyla birlikte gelirlerse ve birlikte maçı izlerlerse de biz çok mutlu oluruz. Bunu da özellikle ifade etmek istiyorum. Başkanım buyurun.
Evet, değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi yaklaşık yirmi yıldır Sivasspor'da başkanlık görevini yürütüyorum. üç yılda yöneticilik tecrübemle birlikte yirmi üç yirmi dört yıl gibi bir süre söz konusu oluyor. Tabii ki e, bugüne kadar davranışlarımız, e, çizdiğimiz çizgi, Türk futboluna yapmış olduğumuz hizmetler, e, Sivaslıların haricinde de diğer Anadolu kulüplerinden ve Süper Lig kulüplerinden, onların taraftarlarından e, biraz övgü alıyor tabii ki. E, bu da beni çok mutlu ediyor. Vermiş olduğum mücadelenin takdir edilmesi bir insan için gerçekten çok önemli. E, ancak Türk futbolunun e, sorunları o kadar girift ve karmaşık ki e, şu anda Sivasspor'un bana daha çok ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. O yüzden e, bu dönemde böyle bir planım olmadığını söylemek istiyorum. Tabii ama zaman e, ne gösterir, ne yapar, e, onu da e, şimdiden bir engel koymak, bir büyük bir söz söylemek de istemiyorum. Ben nerede bana ihtiyaç varsa orada gerekli görevleri yapmaya hazırım. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun, katılımınız için teşekkürler. Sağ olun.
Başkanım hayırlı olsun.
Hayırlı olsun başkanım.